İngiltere'de geçtiğimiz haftadan beri akaryakıt tedarik sıkıntısı yaşanıyor. İngiliz hükümeti benzin istasyonlarında oluşan yığılmayı önleyebilmek amacıyla akaryakıt dağıtımı için orduyu hazırda bekletecek. İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılma süreci sonrasında akaryakıt kriziyle baş etmeye çalışıyor. Kamyon şoförü bulma konusunda yaşanan sıkıntıların ardından ülkede akaryakıt stoklarında büyük bir sorun yaşanıyor. İngiliz yetkililerin panik alımı yapmayın çağrısına rağmen akaryakıt istasyonlarında uzun kuyruklar oluştu. Hükümet ise yaşanan sorunu çözmek amacıyla orduyu devreye soktu. Yaklaşık 200 asker benzin istasyonlarına geçici bir süreliğine akaryakıt taşıyacak. Bir hafta boyunca tankerleri ve benzin istasyonlarının depolarını nasıl dolduracaklarını öğrenen askerler ilk teslimatlarını pazartesi sabahı yapacak. Ayrıca 300'e kadar yabancı akaryakıt tankeri sürücüsü de Mart ayının sonuna kadar İngiltere'de çalışmak üzere göreve başlayacak. Öte yandan başkent Londra'nın batısında uzun araç kuyruğunun olduğu bir akaryakıt istasyonuna at üstünde gelen adam şarkı söyleyerek yaşanan durumla dalga geçti. Sosyal medyada hızla yayılan görüntülerde adamın petrol için kuyruktalar ama ben at üstündeyim, petrole ihtiyacım yok çünkü at havuçla çalışıyor diye şarkı söylediği duyuldu. Genç adamın bu videosu sosyal medyada 7 milyona yakın görüntülenerek viral hale geldi.
Queuing for petrol, but I'm on a horse. I'm on a horse.